Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda internetten sipariş etmiş olduğumuz sarmaşık, evet, sarmaşık ledimiz.
Sarmaşığımız.
Bunu yapıyoruz şu anda, deneyeceğiz. Aklımızda birkaç bir yer var. Öncelikle şu arkada görmüş olduğunuz duvar biraz boş kaldı. O boşluğu da gidermek için böyle bir şey alalım dedik, ışıklandıralım dedik. Zaten halihazırda bu tarafta görüyorsunuz, ışığımızı açtık, ışığımız bulunuyor. Ama bakalım, bazen fazla geliyor, bazen az geliyor. Ortamın ambiyansına göre ışığımızı ayarlayalım istedik. Buradan ama.
Bu iki parça halinde geliyor.
Hı.
Böyle birbirine dolanmış halde olmuyor.
Aynen.
Şunu ve bunu birbirine dolamamız gerekecek.
Bu.
İlk önce biz bir şekil vermeye çalışıyoruz.
Hı.
Ondan sonrasında yerini belirlemek için çeşitli çalışmalar yapacağız. Ona da hep birlikte karar verebileceğimizi düşünüyorum.
Evet. Aklımızda üç tane yer var. Bir tanesi arkadaki o siyahlı pano. Şu an görebiliyorsunuz o siyahlı panoyu. Bir tane internette yorumlar okumuştuk. Kombi borularına yapanlar var gördüğümüz kadarıyla. Onu bir deneyelim bakalım orada nasıl oluyor onu göreceğiz. İyi mi olacak, kötü mü olacak, kısa mı gelecek, uzun mu gelecek? Biraz bizim kombi borusu uzun, yaklaşık bir metreye bir uzunluğu var. Küçük tuvaletten çıkartıyoruz. O yüzden biraz uzun. Bir deneyelim orada. Veyahut da giriş kapısına mı assak diyoruz. Üç tane yer var aklımızda. Şimdi o çeli beraber deneyeceğiz, değil mi?
Ama ben, ben şunu da göstermek istiyorum.
Hı.
Bu sarmaşık büyük yapraklı değil. O yüzden seviyorum.
Küçük yapraklı.
Bunu çerçevelerin kenarına koyduğunuz zaman çok daha güzel bir şekil vereceğini düşünüyorum. Çünkü bazen böyle bir yeşillik istiyorsunuz. Ama onu o çerçevede, e, göremediğiniz zaman içiniz rahat etmiyor. Eğer benim gibi böyle bitkileri çok seviyorsanız. Ben de böyle eğer karanlık bir yerde çerçeveye yeşillik vermek istiyorsam bu yapay olanları kullanmayı tercih ediyorum. Çok da güzel bir görüntü olacağını düşünüyorum. Çünkü, e, çerçevenin kenarları yok. Sadece cam ve camın etrafını bunu dolayınca çok efsane bir görüntü oluşacağını düşünüyorum. Şimdi ben bunu hemen bir dolayayım. Biraz karmaşık çünkü. Uzunca bir led, yaklaşık üç metre boyunda. Ama benim yardıma ihtiyacım var.
Hemen geldim ben de yardıma. Evet. Şimdi biz bunu dalayalım. Ondan sonra beraber görelim. İstersen biraz daha şuraya doğru tekrar dola şöyle.
Yok.
Ortalarda kal. İyi mi öyle?
O biraz uçta kalsın zaten. Yak bakayım şimdi.
Artık böyle dolaşabilirim. Hadi bakalım. Ay çok tatlı.
Hadi bakalım. Şimdi yerleştirelim. Birinci seçeneğimize yaptık. Şu şekilde ben size göstereyim. Etrafından doladık. Nasıl gözüktüğünü bir görün bakalım. Birinci model bu olacak. Şimdi diğer tarafa kapıya yapacağız. Kapıyı da bir görelim. Kapıdan da bir bakalım nasıl olduğuna. Şimdi evet arkadaşlar. Şu an çok fazla bağıramıyorum. Apartman içindeyiz. Şöyle göstereyim ben size. Saat akşam on oldu. Heh. İkinci yerimiz burası. Bu şekilde yapalım dedik kapı girişine. Hatta şöyle çok bağıramıyorum. Apartmandakiler rahatsız olmasın. Diğer tarafa aslında yapalım diyorduk ama vazgeçtik. Çünkü burada gördük ve enfes durduğuna karar verdik. O yüzden üçüncü seçeneği şu anda kendi kapımızda eledik. Kombinin oraya koymayacağız. Belki bir tane daha söyleriz. Onu kombinin oraya koyarız ama bu burada çok güzel durdu. O yüzden burada tutmaya karar verdik. Sizin de yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi biz içeri geçelim. Tekrardan son konuşmayı yapalım.
Bence bizim tercihimiz çok güzel oldu. Girişteki o detay. Bence evin girişi devamı hakkında birazcık fikir veriyor insana. O yüzden evin girişinin de çok önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, katılıyorum.
Umarım başına bir şey gelmez. Tek temennim o yönde olacak çünkü ben onu orada o kadar çok beğendim ki böyle bir yeşillik istiyorum.
Zannetmiyorum geleceğini. Yani
Evin içinde de belki kullanabiliriz sonrasında. Tam karar verebilmiş değilim. Belki hani bir ikincisi olur, bir üçüncüsü olur.
da videonun başında bahsettiğimiz gibi o kombinin oraya da belki bir şeyler koyabiliriz. Biraz borusu uzun ama oraya bilmiyorum kaç metre almak lazım. Bu aldığımız üç metreydi galiba, değil mi?
Evet, üç metrelik bir şey.
Hı.
Ee, o böyle daha çok küçük çerçevelerinizi sarmak veyahut da işte böyle küçük panolarınızın etrafını sarmak için kullanılınca gerçekten çok hoş ve çok tatlı duruyor.
Ya.
Bizi izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederiz.
Aynen.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Lütfen abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.